Merhaba arkadaşlar. Bugün size kirpikli tülbent örneğimi göstereceğim. Uygulamalı olarak ben 3 tane çalıştım. 4. basamağını göstereceğim şimdi. Ne yapmışız arkadaşlar? 2, 4, 6, 6 tane kirpik attım. Yuva kurdum. Yuvanın arasında da bir tane zürafa boş bıraktım. Şimdi ben bu aradaki basamağı hazırladım. Aradaki basamak için de 2, 4, 6, 8, 8 tane kirpik zürafa bırakıyoruz. 2, 4, 6, 7, 8.'yi de atalım. Şimdi bir yuva yapıyoruz. Bir zürafa boş bıraktım. Geri döndüm yuvama. 2, 4, 6 tane kirpik atacağım. Bu kirpiklerin boyu da çok yüksek değil, çok alçak değil arkadaşlar. Şöyle bir kirpik boyumuz var. 6 tane kirpiğimi attım. Şimdi 6 kirpiği attıktan sonra yine yan tarafa iniyoruz. Birkaç zürafa yürüyüp bırakacağım burayı, üzerini göstereceğim. Evet arkadaşlar, alt oyamız bitti. Şöyle temizleyelim buradan bunu. Şimdi üst sırasını göstereceğim. Üst sırası için de tekrar bir bağlama yapacağım. Sarı ipimiz biraz kısa kaldığı için şöyle hemen ipin kök kısmından bağlayalım. Şuradan bir bağlantı yapalım arkadaşlar. Evet, bu ipimiz artık iptal. Yeni ipimizle devam edelim. Hemen temizleyelim iplerimizi. Elimize dolaşmasın.
Evet, bağlantımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar üzerine gideceğiz. Üzeri 2 2 kirpikliyoruz. Ne yaptım? Hemen karşıya bağladım. Tekrar geri döndüm yuvaya. Alttan bir sarıyorum. 2 kirpik atıyorum arkadaşlar. Buraya. Tekrar kirpiğe bastık. Tekrar yukarı çıkıyorum. Tekrar 2 kirpik atıyorum. Aşağı iniyorum. Evet, bakın. Tekrar diğerine. 2 2 2 2 devam ediyorum arkadaşlar. Evet, aradaki kirpiğimizi kaçırmayalım. Kirpiği atarken aradaki boşluğa giriyoruz arkadaşlar. Bakın. Tekrar sondakini de alıyorum. Çiçek gibi açılıyor bu oya arkadaşlar. Kirpiklerini tamamladıkça büyür. Bunu tek kirpik olarak da yapabilirsiniz. 2 kirpik atıyorum ben. Siz tek kirpik olarak da tamamlayabilirsiniz.
Bakın şu şekilde tekrar gösterelim. Şimdi sonuncusunu da en son yaptığım 1, 2, 3, 4 dördüncüye bağlıyoruz. 8 zürafa olacak arada. Dördüncüye bağlayıp bitiriyoruz arkadaşlar. Oyanın devamı da arada 8 zürafa boş ve yuva kuruyoruz. 8 zürafa boş ve yuva kuruyoruz. Tekniğimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bu tülbent örneği havlu, küçük mutfak havlularında ve büyük havlularda çok güzel oluyor. Şimdiden hepinize kolay gelsin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Kolay gelsin hepinize.